İkinci yarının ilk düdüğü geldi. RECTEK başladı. Ertan verdi pasını Murat'a. Ertan Üzeyir'i gördü. Üzeyir uzun bir top gönderdi Abdullah. Orada büyük bir mücadele Abdullah Şenol. Abdullah kaleye doğru enteresan bir vuruş geldi. Üzeyir'in pas arası Süleyman'dan geldi. Süleyman üstüne gittiler rakibinin. 3 kişilik bir baskı. Samet'te kaldı top. Serbest vuruş kararı. Ertan şimdi kaldırdı topu. Kaleci Ali Baykara. Ali baktı arkadaşlarına. Ali eliyle gönderdi Hüseyin. Şık pas Samet'e. Samet'ten Hüseyin'e doğru. Üzeyir girdi araya. Süleyman sıyrılabilecek mi? Süleyman sıyrıldı. Süleyman sürdü topu. Hüseyin. Hüseyin çekti. Hüseyin vurdu. Yandan dışarıya son anda bir müdahale var orada. Üzeyir girdi sanıyorsam araya. Gol olmasını engelledi. Samet. Samet baktı. Hüseyin orada. Süleyman'a bıraktı. Araya giren Kadir. Süleyman baskı yaptı, aldı topu. Süleyman şık hareket. Süleyman ikinci hareketi. Kaldı top önünde. Süleyman! Altın takar gibi gol çaktı. Süleyman Kuşçu durumu 3-2'ye getirdi. Çok güzel bir gol imza attı. Şimdi Üzeyir toptaca çıktı. Samet'i ileride görüyoruz ikinci yarıda. Süleyman. Süleyman yine klas hareketini yaptı. Süleyman, Samet geldi. Süleyman'la baskı yaptılar. Murat çıkarttı oradan topu. Süleyman, Murat. Şimdi Reştek hata. Murat verdi pasını. Kadir. Kadir'in pası Şenol. Reştek beraberlik golü için gelmeye çalışıyor. Şimdi Kadir. Kadir. Kadir geldi orada. Top Ali Baykara'da kaldı. Kaleci Ali Baykara. Ali Süleyman'a, Süleyman indirmek istedi. Samet koştu. Yetişemedi. Hızlı bir toptu Samet için. Üzeyir'le atışı kullanacak Reştek.
Üzeyir uzun gönderdi. Kadir. Kadir. Kadir sıyrıldı. Verdi pasını Şenol. Kaleyi gördü. Şenol vurdu. Mehmet'ten döndü. Şimdi Furkan geldi. Üzeyir geldi. Şenol. Şenol'un pası Ertan. Ertan'dan Murat. Murat içeriye kaldırdı. Orada Şenol çevirmek istedi. Murat. Murat Kiraz. Murat. Murat baktı. Köşe vuruşu. Şimdi hemen kullanıldı. Abdullah karşıladı. Şenol. Şenol verdi pasını. Şimdi atış kullanıldı. Üzeyir. Sert şutları var. Üzeyir. Murat'a Abdullah. Defansta bugün çok iyi oynuyor Abdullah. Şimdi Murat. Murat kaleye doğru Samet girdi araya. Şimdi atış kullanıldı bu arada top ağlarda Murat. Murat attı 3-3. Murat'ın golüyle maçta yeniden eşitlik var. Türkmen Tokat kaçıyor, Reştek yakalıyor. Süleyman yine şık hareketler. Süleyman verdi pasını Furkan. Furkan içeriye doğru Süleyman'da kaldı top. Kontrolü aldı Süleyman. Şenol'dan kritik müdahale. Mehmet. Şimdi Harman, Harman iyi sıyrıldı. Süleyman'a doğru Alpay. Türkmen Tokat dördüncü gole çok yaklaştı. Samet, Abdullah, tekrar Samet. Samet gitti rakibinin üstüne. Hüseyin Arman. Hüseyin Arman kontrol etti. Hüseyin Arman. Hüseyin Arman Süleyman'a. Süleyman vurdu top ağlarda. Ama topun dışarıdan çevrildiğini söylüyor Bilal Kalkan. Gol geçersiz.
Değil mi daha?
Şimdi top Süleyman'da, hava atışı yapıldı. Furkan karşısında Kadir. Furkan baktı takım arkadaşlarına Furkan. Samet'i gördü. Samet'in pası Mehmet. Mehmet'ten kaleci Ali. Ali isabetsiz bir pas. Şimdi Murat kullandı. Ertan. Ertan geçti rakibini. Ertan şık hareketler. Murat. Murat vurdu. Siper etti kendisini Mehmet. Arkadaşlarına kızıyor. Neden kapatmıyorsun diyor. Ertan Murat'a. Murat Üzeyir'e. Üzeyir kontrol etmeye çalıştı. Şimdi Hüseyin Arman. Hüseyin Arman geçmek istedi. Şenol iyi döndürdü topu. İyi falso verdi ama kaleyi bulmadı. Ali takımın önemli isimlerinden Süleyman'a. Süleyman Arman top bekledi. Süleyman Furkan'a. Şimdi Murat girdi araya. Murat Tirez. Murat bir bacak arası Ertan. Ertan'ın pası hızlı. Out'a çıkıyor top. Türkmen Tokat out atışını kullanacak. Ali hemen merkeze oynadı. Abdullah. Abdullah verdi Furkan'a. Furkan. Furkan ara pası Hüseyin'e doğru. Köşe vuruşu. Orada bir müdahale geldi. Reştek'te.